Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ufak bir korku oyununa başlıyoruz arkadaşlar. Ee, oyunumuzun adı Layers of Fear. Ee, oyundaki amacımız arkadaşlar, e, bir evdeyiz. Şöyle zaten görüyorsunuz o, o evin bu odası. İşte evde böyle garip garip yerler var, işte gizli yerler, tablolarda böyle sırlar falan, çözülmesi beklenen yazılar falan var. Güzel bir oyun. Ben bunu akşam indirmiştim. Akşam dedim bari e, tabletten oyunu başlatayım. Sabah sabah iner, ben de kurup oynarım. Layers of Fear. Ee, güzel oyundu arkadaşlar. Ben biraz oynadım da. Şimdi New Game diyoruz ve oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Seri olur mu olmaz mı bilmiyorum. Oyun ne kadar uzun ne kadar kısa hiçbir fikrim yok. İşte oynuyor oynuyor öğreneceğiz. Korku oyunu. Ulan aslında bize Outlast yetiyor da. Şimdi Outlast'ı akşamları çekiyorum. Haydi lan. Şimdi burada bir konuşma sesi geliyor. Ee, bizim yöneticimiz adam. Böyle bir gök gürültüsü, bir o, bir şu, uf, çok böyle şeyli, gerilimli bir şey. Pi six Gupu. Hadi lan. Nasıl bir şey arkadaş, bir başlamadı. Allah Allah. Heh, başladı.
Oh, God. The torment I have to endure.
Oh God. Endure.
I still hear the scratching in my head. Deeper and deeper, and my hands cut so many times on broken bottles, each night drowning in a cold sweat.
Deeper and deeper.
But there is a way.
Şimdi evin içine giriyoruz. Ee, hayaletli evin.
Way to bring back what life took from me.
Ben fazla bir dolaşmadım ya. Evi dolaştım, öyle kapı açılma şeylerini çok güzel yapmışlar ya.
The only precious thing.
Hoşuma gitti. Çok güzel bir oyun bu. Every portrait is painted to feeling Oscar Wilde picture of Dorian Gray. Dorian Gray. Evet. Şimdi settings, sounds. Çok güzel. Şimdi geliyoruz şöyle şuraya. Kapıyı şöyle açıyoruz. O tarafta bir şey yok zaten, içeri girdik. Şimdi ee, evin içinde diyorlar işte şurada tablolarda falan bir şeyler var. Ben de bilmiyorum. Ananı sikeyim. Ha siktir. Ya şu gök gürültüsü beni öldürüyor ya. Çok hoşuma gidiyor şu gök gürültüsü.
Abi bir şey çıkar mı? Bir, iki. Kilitli mi? Yok değil. Hiçbir şey yok. Bomboş. O kan mı la? Bak bak şurayı açıyor. Ona bakarsan her yer açılabilir o zaman. Ha bak mesela şurayı da açalım. Bakalım bir şey bulacak mıyız? Böyle incelemek lazım aslında. Oyunun amacı bu. Böyle inceleyeceksin. Böyle inceleme falan yapacaksınız. Öyle bir şey yok deyip geçmeyeceksiniz. Özellikle şu... Ananı sikim sese bak. Bir bok yok. Açıl. Ha. Bir bok yok. Hiçbir şey çıkmıyor. Ama bir şeyin çıkması lazım. Gidek, tam burada bir şey yok. Hayt be, hayatına. Hayatına sokam. Keşke bir de bir el fenerini verselerdi ya. Ha bak bulduk bir şey. Anartist Triumph. Gravigo. Şimdi buradaki subliminal mesaj nedir? Tamam. Tamam, bir şey yok. Şurayı açtık mı? Bir şey yok. Bir şey yok. Kapa. Ha bak daha buralar da açılıyormuş. Ne kadar çok her yer açılıyor ya. Aa bir dakika, o ne? Ne korkunç bir resim lan. Vay canına. Güzel.
Kilitli bura. Oranın anahtarını bulmalıyız. Dolaşmaya devam. Sanki Sherlock Holmes amına. Adamın donlarını niye karıştırıyorsun ya? Ya şu an bu ev benim mi? Kimin evi? Anla. Aha bir şey bulduk. Bir şey daha bulduk beyler. My love. Even talk you have. What been borrowed? I can feel. Amazing, I just can't believe. Lucky I am. I years ago I was loving loving Bu ne yazıyor lan? D mi ne? D mi yazıyor? Ne yazıyor bilmiyorum. This person people look for nine. Burada ne yazıyor? Sunu neyse amına koyayım, siktir et burayı. Zaten yarısını çeviremiyorum. Daha bir şey yok sanırım ya. Tamam, daha yok bir şey. Şurada da bir kapı var. Ananı sikeyim. Burası karanlık bayağı bir. Heh. Çok güzel. İşte bu be. Ne manyak oyun be. İncelenecek bir şey var mı? Bunları ananı sikeyim, fare kapanlarına bak. Tamam abi. Şurada bir yer var. Kilitli mi? Yok. Ananı sikeyim. Ananı. Abi hiç gitmek istemiyorum ya. Önüne bir şey çıkar diye çok korkuyorum ya. Ananı sikeyim. Ya biz aşağı inince karanlık oluyor ya. Mumu alıp götürebiliyoruz mu? Aa ışık. Heh tamam, şimdi giderim ben. Tamam şimdi giderim. Buranın ışığı var mı? Şurada. Yok. Ananı sikeyim. Heh. Heh. Çok güzel. İncelemedeyiz. İncelemelere devam. Korkunç. Çok korkunç yeraltı yeri. Harbiden ha, adam buraya ne yapmış?
Oo, ayna. Babanı sikeyim. Tamam, burada bir şey yok. Şimdi ben nereden geldim abi daha yeni? Ha, şuradan geldim değil mi? Yok. Ha, buradan geldim. Şimdi belki bir ara yol falan vardır da. Bir şey yok gibi ya fazla. Kimindir la bu? Güzel. Daha aslında incelecek şeyler var da böyle. Şunu böyle. Ha. İncelenecek olay yok mesela. Var da biz göremiyoruz. Böyle gitar gibi şeyler çok vardır öyle nesneler. Dur bir de şu masanın üzerine bakayım. Hah. Gözlük. Kimin gözlüğüdür bu? Tamam, daha bir şey yoktur ya. Tamam, gidiyoruz. Gidiyor. Şimdi üst kata çıkalım. Bakalım üst katta neler var. Hava bok gibi. Evet, üst kata geldik. Üst katta neler var? Şimdi buradan başlıyoruz. Burada güzel bir piyano. Burada içki koltuklar falan filan. <gasps> Ananı sikeyim. Of. Tablolardaki gizem.
Ha, bu evde acaba birisi var mı? Aha, aldık anahtarı beyler. Bir dakika. Kırmızı başlıklı kız, kurt. Aa, ana. Vallahi tam bir bilinçaltı mesajı ha. Bak bak. Öf öf, mesajın anasını sikmişler. Buna amına koyayım. Yemiş, yemiş bitirmiş hayvan oğlu hayvan. İncelemeye devam abi. Aslında daha gerek yok ya, o anahtarı bulduk aslında. Ama diğer odaları da gezelim. Gezelim, ben bu oyunu çok sevdim. Bo. Oy. Yatakta biri var mı? Yok. Kendimi göremiyorum ben, hayaletim. Yüzük. Güzel. Bir gazete parçası daha. Galaxy Grand Opening Flames. Bu haberler acaba bu ev hakkında mı ya? Bu ev hayaletli midir nedir? Çok güzel. İçmiş. İçmiş pezevenk. Daha bir yer kalmadı. Burada bir şey daha var. Bunlar ee, sargı bezleri mi? Aynen. O diğer tarafta bir şey yok. Şurada dolapta bir şey yok. Tamam ya, burada daha bir şey kalmadı. Bu odadan çıkalım. Şuraya girelim. Kilitli. E bende anahtar var da işte. Demek ki bendeki anahtar aşağının anahtarı. Oraya girdik. Buraya girdik. Buraya girmedik. Yok lan. Bir dakika, benim kafam karıştı. Şimdi ben heh, yukarı böyle buradan geldim. Ha bak. Bak ha, şurayı unuttuk. Ha tamam tamam bulduk. Bura. Babaanneni sikim top. Top! Vites topuzunu kıçına sokarım ha. Ha, çocuk odası. Işığı açabiliyoruz mu ya?
I know you're not clearly. What is this? Why pink? Kız ucube ucube resimler çizmiş amına koyayım. Şurada bir şey var ama. İncelenmiyor mu? Buradaki resim bana daha da bir şey geldi. İyi bari açık kalsa. Asker oyuncak. Güzelmiş. Bu ne lan? Bu değişik bir şey, ben de bilmiyorum. İyice aç bakayım. Gereksiz. Şuraları falan inceleyek. O altlara baktık. O çekmecelere baktık mı? Baktık, tamam. Burada da bir şey yok ama şurada bir kapı daha var abi. Burada kilitli. Demek ki oraların hepsini açmamız lazım. Neyse biz aşağı kata inelim ya. Ha. Fuck you bitch. Bitch. Oyunun ana menüsüne gösterilen yer. Ananı sikeyim. Abi. Bu oyun ne böyle amına koyayım, psikopatça bir oyun ya. Sanırım orada bir ressam oturuyormuş bu evde. Resimler çiziyormuş. Tamam. Bu ne? Burada ne demek istiyor? Ee, öleceksin mi? Ne diyor? Değişik şeyler abi. Benim İngilizcem çok iyi değil, telaffuz edemiyorum. Türkçe masal oyunu var mı? Bilmiyorum. Bakacağım bir ara.
Sıçtık. Döndüm arkadaşlar. Şurada bir şeyler var. Bunlar nedir? Kırık kalemler mi? Kırık kırık kalemler var. Şimdi dolapla kilitli. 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 Bu arada özel ne var ki kilitliyorsun İbni? Lan bunu kapa, bununla işimiz kalmadı. Efendime söyleyeyim, daha bir şey yok ya herhalde sanırım. Bir onu da artık sizlerle bir dahaki bölümde çözeriz arkadaşlar. Şimdi şöyle ufak bir göz geçirek. Tamam abi, daha fazla bir şey kalmadı. Bize lazım olan anahtar. O neydi o ses? Aslında anahtarı bulmamız lazım ama anahtar nerede onu bilmiyorum işte. Evin bir yerlerinde anahtarlar var. Orayı biliyorum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde daha detaylı bir şekilde oynarız. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.